Çocuklar şimdi Yusuf'la Ömer doğum günü hediyelerini oynamaya başladılar. Bakın şimdi çok güzel bir setle oynuyorlar. Atış. Yusuf'unki denk gelmedi, Ömer'inki denk geldi. Yusuf şunun içine denk getir. Ömer bunun içine denk getirmeye çalışıyor. Yusuf da buradan geçirmeye çalışıyor.
Oy!
<gasps> Tam içine Yusuf. İnanmıyorum. Ömer'inki de tam denk geldi.
Anne ne oldu söyleyeyim mi?
Müthiş.
Anne bak şöyle böyle geldi, böyle çarptı, böyle durdu.
İçinde kaldı. Ya inanılır gibi değil değil mi oğlum ya? Vay be, çok iyi.
Şöyle dur.
Tekrar tekrar deniyoruz.
Anne hazır mısın? 3, 2, 1.
Hazırım. Of, çok fazla gitti ama oğlum o.
Karavana. Anne karavana.
Karavana gitti, evet.
Ortada
Ah, Ömer'inki hep denk geliyor. Ömer, senin atışların müthiş.
Anne ortada kuyu var, yandan geç.
Ortada kuyu var, yandan geç, evet. <laughs> Tekrar olmadı. Yine olmadı Yusuf. Aa, Ömer'inki de olmadı ilk kez.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bugün benim doğum günüm.
Evet, Yusuf'un doğum günü.
7.
Yusuf bir şey diyeceğim. Şu arkandaki balonları patlatalım mı hepsini?
Evet.
İnanmıyorum. Hadi koştur koştur. Hemen patlatalım.
Hadi.
Hemen bakar mısınız? Çok fazla balon var. Bunları patlatalım artık. Ve patlatmaya başlıyoruz. Enes'le ikisi patlatıyorlar. <gasps> Of, çok ses çıkıyor. Bu ne böyle?
Anne bak bunu seriye bağlıyorum.
Olmuyor <laughs> Yusuf. Seriye bağladım dedin ama olmuyor. Evet evet, oluyor. Süper. Süper. Hiç kalmadı neredeyse.
Evet abi. Hazır ol. Büyük patlama.
Of, çok fazla ses çıktı Yusuf. <gasps> Yusuf şurada da bir tane büyük var. Kırmızı büyük var. Ona sen yetişemezsin. Onu Enes yapsın. Oo, <laughs> şuna bak. Ne kadar çok ses çıktı. Yusuf minik minikleri mi patlatıyorsun anneciğim? Minikleri boş ver. Büyükleri bitirin önce. Ay çok eğlenceli ya. Keşke ben de patlatsam şimdi.
Anne bak şimdi.
Of, Yusuf çok güçlü patlatmalar yapıyor. Miniklerden hiç ses çıkmıyor oğlum. Onlarla boşuna uğraşma. Patlamıyordu onlar. Yumuşaklar ya, o yüzden. Ama Enes hepsini patlatabiliyor. Enes var ya, sen bu işte prosun oğlum.
Evet.
<laughs> Balon patlatma prosu Enes.
Ben.
Yusuf da ona yetişiyor yavaş yavaş. Oğlum Enes abin çok büyük o yüzden. O Yusuf evet oluyor. Enes oradakileri bitiriyor. Hiç balon bırakmıyorlar. Yusuf şunun arkasını <laughs> gördün mü? Asıl balon orada çok fazla varmış. Patlatın patlatın, aradan olmaz. Arkaya geçip yapabilirsiniz. Yusuf gibi geçmen lazım Enes. Delik açıldı, patlamadı balon. Ne değişik oldu. <laughs> Ay yerlere bakın. Yerlere bakın. Kim toplayacak bunları şimdi? Fatih Selim Doğum gününde de her yer batmıştı böyle. Çok fena oldu. Her yer balon oldu. Yusuf.
Anne delik açıldı ama patlamadı.
Evet, o balon az önce Enes'e de öyle oldu. Delik açılıyor ama patlamıyor. Oo Enes bitirdin oğlum, hiç balon bırakmadın.
Ben.
Sen de ikiniz de müthişsiniz. Yerlere döküldü. Süper.
Allah!
Ve hepsi bitti.
Anne bir tane kaldı.
Ömer bitti artık, açabilirsin kulaklarını. Ömer balon patlatma sesinden hiç hoşlanmıyor. Ama bitti. Baksana çok az kaldı.
Anne!
Onlardan da bir şey olmaz. Çok az. Ne yapıyorsun oğlum?
Benim geliyor.
Delmiş onu. Evet, biz şimdi bunları toplayacağız. Yusuf hepsini şimdi çöp poşetine dolduracak. Şimdi Ömer'le ikisi topluyorlar balonları. Bütün bozdukları her şeyi toparlıyorlar. Aferin, bu çocuklar çok titiz çünkü.
Anne bak çöp kamyonu oldum.
<laughs> Yusuf çöp kamyonu olmuş, bakar mısınız? Toplaya toplaya gidiyor. <laughs> Çok eğlenceli. Çocuklar çöp kamyonu olmuş, öyle topluyorlar. Yerlere yatıyorlar, bütün balonları alıyorlar çöp kamyonu olarak poşete dolduruyorlar.
Anne bir tanesi patlamamış.
Anneciğim o zaten neredeyse patlamış.
Ömer ben şimdi çöp kamyonu alıyorum.
Yusuf tekrar çöp kamyonu oluyor. Yusuf sakın yanlışlıkla oyuncaklarını atma çöpe. Çöp kamyonu gidiyor gidiyor. Bütün çöpleri süpüre süpüre geliyor. Ve poşetin içine atıyor. <laughs> Çok güzel. Oo, bir şey kalmadı. Çok az kaldı. Aferin çocuklar size. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye. Bye bye.